örünce Magolek me, ezi hani ki demeli karşı seyirken biraz cib Başı tele kabı katına, Evet se, evet çiğar. Kusura mı ne be Taze ki 4 eva 5 Havu tercih zincir az zincir de ki bir kişine merkeza İnşallah onu oyanı beğenmiş ki, ki başka cihazı bir mevda. Az oya kadar şey edine. Çarma Сэн ранга цари ранга крат гин пача рангас тама хади хатриваа